Merhaba arkadaşlar, ben Deneyci Anne. Bugün sizlerle asit baz tepkime deneyi yapacağız. Kızlarımla yaptım ve onların o yüzlerindeki ifade çok güzeldi, çok şaşırdılar. Sizlerle de denemek istedim. Limona ihtiyacımız var. Limonu ikiye kestik. Üzerine karbonat döküyorum. Evet. Ve üzerine gıda boyalarıyla renklendiriyorum. Çünkü renkler hem daha rahat görmemizi sağlıyor hem de çocukların keyif almasını sağlıyor. Yeşil. Şöyle sarı boyam. Biraz da mavi. Şimdi ne yapacağım? Çatalla limonun suyunun akmasını sağlayacağım. Tepkimeye girmesini sağlayacağım. İzliyoruz. Bakın nasıl kabarcıklar çıkıyor. Çünkü limonun içerisinde asit var. Limon asiti bir özelliktedir. Karbonat da baz özelliktedir. Bu ikisi birbiriyle tepkimeye girdi ve tepkime sonucunda karbondioksit gazı çıktı. Bu şekilde köpürmeye başladı. Renklerin uyumu, renklerin cümbüşü çok güzel bir görüntü oldu. Kabarcıkları görüyor muyuz? Tepkimeye girerek karbondioksit gazı ortaya çıktı ve köpürdü. Deneyimiz bu kadar. Siz de denemek isterseniz tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.